Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni videomuza karşınızdayız. Bugün yanımızda tek ben varım çünkü ben çekeceğim videoyu bu sefer tek. Arkadaşlar şu an bu oyunu oynayacağız. Şu an böyle bir oyun var. Bakın şimdi sohbetlerde bir şey yazacağım. Bakalım arkadaş olabilecek miyim? Arkadaşlar yazdım şimdi bakın.
Bir zamanlar Barış'la konuşurken de gidip Çağatay'a Sezer senin arkandan bunları bunları dedi de ben Neyi dedi?
Ben yazdım. Şu an bakalım ne olacak.
Ben senin arkandan bir dakika bak.
Bir daha mı yazdı ama?
Şef bir dakika özür dilerim. Ben seni bir kere telefonla aramış mıyım?
Dur.
Senin bir kere Sezer'le alakalı bir konunu açmış mıyım? Benim yanlış anlama adım Malum oldu adım da Barış Özgüven'dir.
Şu an. Arkadaşlar hala gelmedi yanıt.
Ben Sezer'in
Aha dur, ne oluyor lan?
herhangi bir
Kim arıyor? Alo.
Ensar, silahlı oyun oynayalım mı diye aradım da.
Oğlum ben de onu oynuyordum. Aa,
Ana, ana ben de hiç şeye bakmadım ki.
burada arkadaşlar görüyor musunuz?
Kimler oynayabilir? Sen neredesin?
Ben bir bakayım bir.
Ana,
Şu an ben de tam tek.
video mu çekiyorum? Aa buradayım Ensar, arkandayım.
Allah. Tamam.
Oğlum video mu çekiyorum?
Evet.
Lan oğlum kim beni Ensar'a bulaştı lan?
Onlar öldürdü.
Sana bulaşanı öldürdüm Ensar.
Ben de tam sohbetlerde merhaba diye yazdım, bakalım Türkler var mı diye. Bir anda sen aradın. Sen oyuna gelmişsin.
Ben de sohbetlere de bakmıyorum aslında. Bir bakayım dedim. Ama onlardaki kimse yazmamıştı. Sonra seni arayayım dedim, canım sıkıldı.
Hı. Gel, ben şu an isteyeyim.
Neredesin?
Şuraya da bomba koyayım.
Hih, öldüm. Öldüm.
Bak koy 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 koy. Heh. Neredesin? Arkadaşlar ben bu oyunun profesörüyüm. Uçma profesörüyüm ben.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yanlış yere attım.
Arkadaşlar daha iki tane adam öldüremiyor. Bir de ben iyi oynuyorum ya.
Oğlum ben adam öldürmüyorum. Tek uçma yeteneği diyorum oyunda.
Şşt, neredesin? Heh, tamam seni gördüm.
Uçuyorum. Lan niye düştüm ben?
Arkadaşlar işte çok ezik.
Lan dur, silah var. At. Oğlum. Niye öldü? Arkadaşlar oyun bitti galiba. Tur sonlandı. Evet oyun bitmiş.
Ben şu an adam öldürüyorum.
Tamam.
Bence Ensar petrol.
Şey dur ha. Tam yaptık.
Yok yok, bölge bölge.
Bölge mi kat mı?
Kat seçildi. Kat seçildi ama boşver. <gasps> Yanlış yaptım ya. Rastgele yapacaktım o şeyi.
Arkadaşlar ben bomba almaya çalışacağım. Eğer bomba çıkarsa. Ha, tamam, el bombası çıktı.
Para lazım oğlum onun için. 2000 lira lazım. O kadar para da zor. Oğlum seni öldüren adam beni de öldürdü.
<laughs> Şöyle bomba fırlatayım, uçayım. Ha. Şöyle.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar uçacağım ben.
Lan burada adam var oğlum.
Lan beni kim vurdu?
Oğlum bu arena çok iyi ya. Bütün herkesi öldürebiliyorsun.
Evet. Şöyle biraz uçma yeteneğimi kullanayım. Biraz da hızlanayım arkadaşlar şurada. İç iç. Oh yarasın. Şimdi uçalım. Şurada hemen oğlum uçsa.
Ben de uçuyorum lan.
Oh, uçtum ben. Oğlum ben uçma yeteneğini biliyorum.
Nasıl yapıyor?
Altına el bombası koyacaksın, sonra uçuyor.
Onu biliyorum oğlum. Öyle yapmayı ben de biliyorum.
Allah. Şöyle bomba fırlatayım.
Oğlum bir adam öldürememişsin.
Tehlikeli yerdeyiz.
Ben de seni öldüreceğim ha artık. Sıkıldım lan.
Lan öldüm. Neyse.
Adamı havada öldüremedim oğlum. Hii, ben öldüm lan.
Şurada bomba at. Dur, bir tane daha iksirimiz gelmiş. İç. Heh. Bir acil kaç. Şimdi. Kaçak. Lan kaç kaç. Bomba koy. Bu bir şey olmadı. Koy. Heh tamam uçtuk. Şuraya da koyak. Başka bir şey var mı? Yok. Koy. Heh. Bir daha uçtuk.
Oğlum herkes beni niye öldürüyor?
Bilmiyorum. Şöyle bomba koyak. Lan ne oluyor, teşekkürler. Lan daha yeni girdim. Ortaya bomba koyayım. Aha.
Oğlum.
Şuraya bomba koy. Bomba bomba.
Şu an çok şey.
Allah.
Oğlum benim yanımda 10 adam var.
Fırt. Uç. Uçsana. Oğlum bana sataşmayın ha.
Hayırdır lan, satışırsak ne olur oğlum?
Uç artık uç. Heh. Şöyle uç. Ya oğlum beni kim öldürüyor?
Hii! Beni nasıl çekiyor lan bu?
Ha tamam, aynı yerde doğmuşum.
Oğlum ya.
Hiç. Heh.
Oğlum Ensar.
Ha, ne oluyor?
4 adam öldü lan. Oğlum bari ilk üçe gir, yoksa öyle para kazanamazsın. Of, havada adama headshot attım.
O zaman ben bir başka pompalı tüfek seçeyim bari. Eğer güzelse.
Başka da şeyim yok ki.
Şu el bombası. Şimdi
Hii! Ben de uçtum lan.
öldüm. Şöyle biraz içecek.
Alo, ne oldu? Geldi mi Hı hı.
Tamam, içtik.
Evet.
Şimdi burada uçak.
Ha, geldi yani. Güzel şey, ışık var mı?
Tamam. Lan canım gitti. Ya ne oluyor?
Birbirimizi çok seviyoruz.
Sen de hemen ölüyorsun ya.
Ya ne oluyor? Ben başka siteye girdi. Arkadaşlar tablet gitti.
Buradayım. İnci, harika şey.
Ne oluyor lan?
Evine uğrarım, konuşurum ben. Ya olmaz bu akşam.
Şöyle biraz içecek lan. Ne oluyor?
Ya bu akşam gidemezsin. Bu akşam Aslı'yla mesai var.
Az önce ne yaşadıysam.
Oğlum adam üstüme düştü.
Konuşuyoruz. Bana şimdi mi haber veriyorsun? Yok saçmalama, hiçbir yere gitmiyorsun. Ne demek gitmiyorum ya?
Uçsana.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben onun sevgilisiyim.
Ya uçmuyor ki.
Ne demek ihtiyacı var? Benim ihtiyacı olduğunu
Oğlum ben uçuyorum lan.
He?
Bir adam beni sağ olsun uçuruyor.
Benim umurumda bile.
Gel lan buraya.
Bana bak.
Ben birisini öldürdük.
Eğer gidersen bilgiyi benden almış olduğunu bilecek. Sonra ne olacak? Ha? Anlaşmamızı öğrense ne düşünecek hakkında?
Şurada keşke inşaatçı olalım. Ne oluyor? Git git.
Ensar neredesin?
Yukarıdayım. Keskin nişancı oldum.
Oğlum.
Şöyle biraz uçak.
He, çok iyi keskin nişancısın.
Uç. Heh.
Orada dursana.
Ya öldür. Birisini öldürdüm ama ben öldüm.
Aa, ben üstte doğdum.
Domates peynir güzel bak. Hafif. Onun için yedim de ilacı üstüne içerim.
Hii. Yani
Ne oluyor lan? Şöyle bomba koyak yakında. Heh. Şöyle bomba fırlatak. Patlasınlar. Ya uzaya fırlatırsam ne olur?
bakayım başka neyim var oğlum benim?
Bir şey olmuyor.
Oğlum benim 660 liram var. 600 of. Pompalı.
Ben nasıl öldüm ben?
Çıkart lan.
El bombası 2000 para Ensar, benim 60 var. Ensar şu an ben de uçabiliyorum ha. Artık da uçamıyorum ki. Oğlum niye uçamıyorum? Harbi uçamıyorum ama.
Ne oldu ki?
Ben uçabilmem lazımdı. Allah Allah. İyi var, ben de adam öldüreyim. Harbi uçamıyorum ya. İkinciyim.
Hangisini seçeyim?
Ensar bence bölge.
Tamam. Ya inşallah bıçak çıkar.
Hayır hayır hayır.
Bakalım ne çıkacak. Ne kötü bir şeyler çıktı.
Lan. Şerefsiz.
Ya neredeyim lan ben? Oğlum ben nerede doğdum?
Burası neresi lan?
Oğlum ben neredeyim?
Oo. İkide bölüyor.
Arkadaşlar ne yaşanıyor? Heh. Gördünüz mü siz arkadaşlar? Az önce tablet bug'a girdi. Ya da oyun neyse.
Oğlum bunun kalitelisini düşünemiyorum. Bunun kalitesisinde bu kadar iyi oynuyorum. Kalitelisinde
Allah.
adamı havada vuracaktım.
Yes kılıç. Bana bıçak diyorum.
Artık arkasından vurdum. Zınk. Hadi be.
Gel lan buraya.
Oğlum yanlışlıkla seni de öldürdüm.
O iyi de ben zaten ölmüştüm ya önceden.
O da doğru.
Benim internet ağlı gitti. Ben düz gitmiyor.
Oğlum adam beni nasıl öldürdü ya? Şerefsiz. Oğlum nasıl yapıyor lan bu? Uçuyorum lan.
Anne?
Ben niye öleceğim? Biraz kaçayım ben.
Sana değil Aslı'ya bir şey oldu, farkındasın değil mi?
Lan öldüm.
Kızın yatağında yatmışsın. Ne işin var kızın yatağında ya?
Niye ölmüyor lan bu? Neyse.
68 güç. Düştüm ya.
Kızım işe gitti. Aslı da Cahit abinin odasına gitti.
Ha, öldürdük şimdi.
Dedi annem gelince ona söyle de o da gelsin diye sen git demiş.
Sen kimsin lan piç? Yeter.
İnşallah.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Böyle saklanayım ben.
Sen kimsin lan? Ensar'ın kılığı.
Benim kılığımı çalmışlar.
Oğlum senin kılığına girmiş biri var.
Nasıl?
Bak burada.
Bir de bu ben değilim ki.
Tam da saçı bir tek yok. Kel yani. Geri kalan her şeyi sar.
Ya ben niye ölüyorum? Niye? Arkadaşlar mikrofon gitmiş olabilir. Koş koş.
Oğlum.
Daha değil.
Ensar hadi gel.
Ben şu an çıkıyorum.
Öğrendim.
Aha öldüm.
Sen neredesin? Hadi be. Adama headshot attım, ben de headshot attım. Hadi fırla. Çok çılgınım ulan.
Benden çekinmeyin.
Abi ya kaç kere öldüm.
Telefon demek. Kimse duymayacak da.
Hanım bana ne oldu?
15 kişiye saldırdım.
Bana yardım et. Yerinde dur. Ama ben neredeyim?
Siz şöyle oturun.
Lan! Arkamdan biri bana pusu kurdu. Senin klonunu öldürdüm Ensar.
Ben de sana öldürmüştüm biraz az önce.
Kardeşe de teşekkür edemedik doğru.
Ya.
Eyvallah, sağ olasın.
Atatürk'ü atatürk'ü. Oğlum yalan var, uzaya uçtu.
Zıpla şuradan. Dur, içmeyi unutmuşum.
Adam çok yüksekti oğlum.
Ya ben nerede ölüyorum? Nerede nerede?
Oğlum silah bile adama yetişmiyor.
Yani anlatacak çok pek de bir şey yok yani.
Adama vuramıyorum lan.
Anneciğim, bak ben anlatayım, anlatabilirsin her şeyi.
Bu ne oğlum?
Ama niye korkayım?
İçme ya.
Yani koskoca savcı beyi,
Lan beni kim vuruyor?
meşgul ediyoruz diye.
Niye içemiyorum ki?
Pompalı tüfekle saldırdı. Vurdum saymadım. Bak şimdi bak bak bak.
Ya daha yeni doğuyorum.
Pompalı tüfekle vurdum. Vurdum vurdum saymadım. Pompalı tüfekle öldürdüm. Vurdum vurdum saymadım. Pompalı taramalı tüfekle taradım.
İnternet hep donuyor.
Vurdum vurdum saymadım. Taradım taradım saymadım. Uçuyorum lan.
Ne oluyor?
Çok iyi.